Ev Bitkilerim kanalından merhaba, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü video konumuz aşkın gözyaşları çiçeğinin ekimi, bakımı, yetiştirilmesi, konumlandırılması ve diğer bir taraftan aşkın gözyaşları çiçeğinin hikayesi. Bildiğiniz gibi aşkın gözyaşları çiçeğinin bu ismini almasının sebebi şu küçücük tomurcukları. Şu tomurcukları, bu tomurcuklarını dökerek istediğiniz her yerde aşkın gözyaşları çiçeğini yetiştirebilirsiniz. Şu anda bu benim 2 yıllık tohumdan yetişen, şöyle tohumdan yetişen 2 yıllık bir çiçeğim. Bu şu taraftakini arkadaşlar ben şöyle şu yaprağa kadarken kaldırım taşının arasında bulmuştum. Renkleri çok hoşuma gitmişti. Bana çok değişik ve otantik geldiği için getirmiş, küçük bir yoğurt kabına dikmiştim. O yoğurt kabında bu gelişimini sürdürüp birazcık şöyle bir iki parmak büyüklüğüne geldikten sonra, tohum tuttuktan sonra köküne şöyle bir tane tohumu düşmüştü. O tohumdan da bu arkadaş yetişti. Şimdi bunun arasında çok büyük fark yok gibi diyebilirsiniz. Hani bu nasıl onunla birlikte yetişti diye şöyle sizlere göstereyim. Bu sadece şu anda tek dal olarak gidiyor. Şöyle köküne kadar şöyle geliyor ve tepeye kadar tek bir dal olarak gidiyor. Bu arkadaşımız ise şöyle göstereyim. Şurası kök kısmı, bayağı bir kalın şu. Bu kök kısmından yukarıya doğru geldiğimizde burada ayrı bir dalı var. Şu dal. Şurada kökün ana dalı var. Ve şu tarafta da bakın, şurada da bir dalımız var. Şöyle göstereyim. Yani şu bir de arka kısmında şurada şöyle açarak göstermeye çalışayım. Şurada şu dalımız var. Bakın dokunuyorum şu anda şu dal. Bu şekilde bu tek bir dal olarak yetişirken ana dalımız etrafında çeşitli filizler vererek şu anda 4, 3 yan dal, bir de ana dal olarak 4 dal olarak büyümekte. Şimdi gördüğünüz gibi aşkın gözyaşları çiçeğimiz şöyle olduğu gibi yine göstereyim. İşte ana yan dalları. Bu bir yan dal. Bakın şöyle şuradan tepesinden görün. Bu bir yan dal. Bu ana dalımız. Şu diğer bir yan dal ve şuradaki de şuradaki şu da diğer bir yan dalımız ve bu şekilde çok güzel bir şekilde büyümekte, gelişmekte. Yani şöyle küçücük bir tohumdan, şu gül şeklinde olan şu küçücük tohumdan Kocaman böyle ağaç gibi bir çiçeğin yetişmesi bir mucize gibi bir şey arkadaşlar. Allah'ın lütfu. Şimdi sizlere şunu anlatmaya çalışıyorum. Aşkın gözyaşlarının hikayesi nereden gelmiş? Aşkın gözyaşları iki birbirini çok seven sevgili, yıllarca birbirlerini sevmişler. Evlenmelerine yakın bir zamanda çocuğun askere gitmesi gerekmiş ve asker olarak çocuk birliğine teslim olup ertesi gün şeye gidecekmiş, orduya katılacakmış. O sırada kız o kadar çok ağlıyormuş ki o da şöyle gelmiş, bu aşkın gözyaşları çiçeğinden böyle bir avuç tohumu kızın avucuna koymuş ve ben gelene kadar demiş, ağlama demiş, üzülme ve beni bekle, bu tohumlar da seninle kalsın. Kız uzunca bir yıllar boyunca çocuğu beklemiş, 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 üzüntüden ağlamış, çok hastalanmış. Hekimlere, doktorlara, bir sürü tedavi yerlerine götürmüşler. Kızın derdine çare bulamamışlar. Kız artık hastalandığını ve öleceğini anladığında bu elindeki tohumları küçük bir çukur kazarak oraya dikmiş. Daha sonra tabii ki etrafında kızla delikanlıyı tanıyanlar ve kızın tohumu diktiği yeri bilenler buraya geldiklerinde aşkın gözyaşları çiçeğini görmüşler ve çiçeğin olgunlaştıktan sonra etrafa bu tohumları gözyaşı gibi şöyle dökmesinden ismini aşkın gözyaşları koymuşlar. O kıza istinaden ve o kızın hatırasına yönelik olarak aşkın gözyaşları çiçeği olarak koymuşlar. Şimdi o kadar arsız ki çiçeklerimin içine düşüyor tohumları. Şöyle yanındaki çiçeklerin içerisine düşüyor. Oralarda da bitiyor. Fakat ben çok bitmesine, oralarda da tekrardan büyümesine izin vermiyorum. Çünkü balkonumda bunları konumlandırmak, bunlara yeniden bir alan açmak ve saksıları koyacak yer bulmakta zorlandığım için ben çoğunlukla tohumlar olgunlaştığında, şöyle göstereyim size, şu anda yerin hepsi bu tohumlarla dolu. Tohumlar olgunlaştığında Bu tohumları böyle bu şekilde döküyorum. Çünkü öbür türlü şöyle gördüğünüz gibi balkonum hiç temiz kalmıyor. Bu şekilde ben dökmesem bile rüzgarla, tozla, toprakla, hava değişimiyle ya da zaten şeyini doldurduktan sonra tohum çiçeğin üzerindeki serüvenini ya da olgunlaşmasını tamamladıktan sonra kendisi de zaten otomatik olarak dökülüyor. Ve bu şekilde aşkın gözyaşları çiçeğini bu şekilde hikayesini size anlattım. Şimdi konuya geçelim. Bakımı nasıl olmalı? Söylediğim gibi şöyle küçücük tohumdan nemli bir toprağa dikin öncelikle. Toprağınız nemli olsun. Çok derine dikmeyin. Tohum boyu kadar veya tohumun boyun iki katı kadar bir derinliğe dikin. Diktikten sonra nemli toprakta birkaç gün hiç su vermeyin. 3-4 gün, hafta bir hafta. Bir hafta sonra haftada bir sefer çok az sulayarak toprakta tohumun tutunup büyümesini, gelişmesini sağlayın. Ve bu şekilde büyüdükten sonra evinizde güneş alan, ışık alan ve özellikle rüzgar alan güzel bir alana konumlandırın ve o konumlandırdığınız yerde de yerini sık sık değiştirmeyin. Sadece toprağı kurudukça sulamasına dikkat edin. Bakın benim şu anda toprağım şu anda kurumuş. Biraz sonra ben bu çiçeğimi sulayacağım. Bakın kökünde size şeyleri göstereyim şöyle. Şu saksıyı alalım. Bir dakika, şu kuru yaprağını. Şurada bakın. Şurada kendi tohumları düşmüş ve bir sürü aşkın gözyaşları çiçeği burada büyümeye başlamış. Bunları ileride ya dışarıda bahçeye alacağım ya da söylediğim gibi isteyenlere dağıtıyorum. İsteyenlere verebilirim. Ve bu şekilde aşkın gözyaşları çiçeğimizin bakımını, konumlandırması, sulamasını yapabilirsiniz. Söylediğim gibi nemli bir toprağa tohumunu dikin. Aralıklı olarak bir hafta su vermeyin. Bir hafta sonra aralıklı olarak toprak kurudukça sulayın. Büyüdükçe ona destek de verebilirsin. Şu anda benimki destek istiyor. Çünkü artık ağırlaşmış, sağa sola yatıyor. Güzel kalın bir çubuk bulup onun köküne şöyle bir dakika. Bu şu anda ince bir çubuk. Ama şöyle idareten size göstermek için şöyle köküne bakın, köküne şöyle bir destek koyun. Ben şimdi buna büyük bir destek koyacağım. Ortaya yerleştireceğim desteği şuraya ve ikisini birleştirip o desteğe bağlayacağım. Çünkü bu sağa yattı artık. Bu kapıdan, balkonun kapısından güç alıyor. Bu sola yatıp Sağa yatıp camdan güç almaya başlıyor. Bu sola yatıp kapıdan güç almaya başlıyor. Ben bunların ikisini şimdi ortasına güçlü bir destek koyup ikisini birlikte bağlayıp o şekilde muhafaza edeceğim. Anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın.